İnnehum fityetun amenu bi rabbihim. Rabbe iman etme zevkiyle büyüyen genç başka bir genç. Allah, İsa Aleyhisselam'ın yakın nesilleri vardı o günlerde. Belki İsa Aleyhisselam'ın havarilerinin mesela torunları filan sağdı aynı zamanda. Onlardan üç tane beş tanesiyle yapabilirdi bunu. Ama mucize üç yüz yıllık enerji birikimi ve heyecanı ancak bu delikanlılarda olurdu da Allah bunları seçti. Çok açık ve seçik kardeşlerim, Allah'ın kitabı yüz on dört suredir. Bu yüz on dört surenin birisi de El-Kehf suresidir. Bu surede de Allah Fatiha suresinde hangi Allah olarak bize iman ettiriyorsa Fatiha'ya, Kehf suresini de o Allah'ın indirdiği bir sure olarak inandığımıza göre açık ve seçik bir şekilde bu delikanlılara Allah işte siz kıyamete kadar bütün insanlığın iman etmesi gereken Allah'ın dirilteceği ve buna muktedir olduğu imanının şablonusunuz dedi Allah. Bu şerefle onları şereflendirdi. Burada bir C maddesi açacağım kardeşlerim. Herkesin aldığı nefeslerin sayıldığı bir zamandaydılar bunlar. Dolayısıyla bunlar sabaha kadar Kur'an okuyup ya da İncil okuyup, o zamanki kitap İncil okuyup, akşama kadar da ziraat yapıp namaz kılan insanlar değillerdi. Sakın böyle zannetmeyesiniz. Nerede ibadet yapıyorsun ki? Potinus, Jupitüs, Koputüs diye ilahlar var, onlara tapınman gerekiyor. Allah dedin mi ipe götürülüyorsun zaten. Ne namazı ya, ne orucu. Sadece Allah derken kaynayan kanları vardı. Başka hiçbir şeyleri yoktu. Asiye de öyle bir kadındı zaten. Rabbim dedi, yerle gök arası heyecanla doldu Asiye için. Asiye, Firavun'un karısı. O da sabahlara kadar namaz kılan, teşettü, tesettürlü, peçeli, ibadetli, tesbihli bir kadın değildi. Nasıl olacaksın ki Firavun kime tesbih çektiriyor? Nesi vardı Asiye'nin? Rabbim, Rabbim, bu kafirin sarayı bunun olsun, sen bana cennetinden bir oda ver, ben ona razıyım diyen imanı vardı. Her şey imanda zaten.
Gençlerin gür imanı bu ümmetin gelecek asırları demektir.